Sevgili izleyicilerimiz, hepiniz ekran başına hoş geldiniz. Loji T V'de Finansal Sürdürülebilirlik programımız başlıyor. Bugün ekonominin ve finansın güncel zorluklarını bankacılık sektörü perspektifinden ele alacağımız çok özel bir programla karşınızdayız. Konuğum uzun yıllar bankacılık sektöründe edindiği tecrübelerle tanınan emekli bankacı ve finansal danışman Bayram Koçsoy. Kendisinden hem mevcut ekonomik durumu hem de bankacılık sektörünün reel e, sektör üzerindeki etkilerini değerlendireceğiz. Bu programda emekli bankacıların reel sektöre nasıl katkılar sağladığını ve gelecekte bankacılık ile reel sektör arasındaki işbirliği potansiyelini konuşacağız. Çok değerli bilgiler ve önerilerle dolu bu programı kaçırmayın. Arkanıza yaslanın diliyorum. Ayrıca bu programımızı değerli sponsorumuz Rola Lojistik'in katkılarıyla sunuyoruz. Rola Lojistik iki bin on sekiz yılında kurulmuş ve kısa sürede deniz taşımacılığı alanında uzmanlaşmış. Ardından iki bin on dokuz yılında demiryolu, kara ve hava taşımacılığı hizmetlerini de bünyesine katarak hizmet ağını genişletmiştir. Genç ve dinamik ekibiyle müşteri memnuniyetini üst düzeyde tutmayı hedefleyen, güven odaklı ve uzun vadeli işbirliği prensibiyle faaliyetlerine devam eden Rola Lojistik'e bu programa verdikleri destek için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Şimdi dilerseniz bu önemli konuları derinlemesine ele alacağımız programımıza başlayalım. Sayın Bayram Koçsoy, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Dilek Hanım. Ee, çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok sağ olun. İzleyicilerimize kısaca kendinizden ve kariyerinizden bahsederseniz sizi daha yakından tanıyalım.
Evet, çok teşekkür ederim öncelikle programa davet ettiğiniz için. Ee, bin dokuz yüz yetmiş iki Yozgat doğumluyum.
Anadolu Üniversitesi İşletme mezunuyum. Üniversite bittikten sonra Garanti Bankası'nın M T programıyla bankacılıkla tanıştım. E, yaklaşık e, altı buçuk yıl Garanti Bankası'nın değişik şubelerinde ticari portföy yetkilisi ve ticari portföy yönetmeni olarak çalıştım. Daha sonra Finansbank Ticari Şube'de ticari portföy yönetmeni olarak iki bin sekiz yılına kadar çalıştım. Ba- bankacılıkta şube müdürlüğüm iki bin sekiz yılında başladı. Fortis Bank'ta Samsun Şube Müdürü olarak görev aldım. Daha sonra Fortis ve T E P birleşmesi akabinde e, T E P şubelerinde şube müdürü olarak devam ettim. iki bin on altı yılında T E P'ten ayrılarak Şekerbank'ta e, şube müdürü olarak görev almaya başladım. E, iki bin yirmi üç yılında E Y T çıktığı e, yıl olan iki bin yirmi üç yılında e, kariyerime nokta koyarak emekli oldum. O günden bugüne kadar e, yine sektörden bir arkadaşımla hem e, solar enerji sistemleri üzerine hem de finansal danışmanlık üzerine kurduğumuz bir firmayla reel sektörde müşterilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Peki günümüzde ekonomik ve finansal piyasalarda en büyük zorluklar sizce nelerdir? Bir bankacı gözüyle bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, şöyle dünyaya bir baktığımızda aslına bakarsanız e, dünyadaki merkez bankalarının faiz artırımları, faiz indirme ile ilgili söylemleri ya da uygulamaları dünyadaki bir takım e, finansal hareketleri e, bilinmez bir hale getiriyor. Şu anda konuşulan en önemli konulardan birisi bazı ülkelerin faiz artırımı, özellikle Amerika'nın faiz indirimi gibi konular ciddi anlamda tartışılıyor. Bu kapsamda da dünyadaki bu bu faiz indirimi ve faiz <coughs> faiz indirimi, faiz artırımı konuşulurken ülkemizde uygulanmakta olan e, yeni ekonomik e, reform paketiyle birlikte bu e, yapılan yeni e, program kapsamında e, farklı bir e, farklı bir yapı görmeye başlıyoruz. Şimdi en büyük problemlerden birisi aslına bakarsanız e, en büyük risklerden bir kere dünyanın en büyük problemi enflasyon. Enflasyon. Ardından faiz oranları geliyor ve e, yatırımcıların güveni geliyor. Dolayısıyla e, bu programda e, en büyük problemlerden e, birisi olarak öngörülen konulardan birisi de resesyon dediğimiz durgunluk. Bu çerçevede dünya e, para piyasası bir e, yol almaya çalışıyor. Türkiye'nin de en büyük problemi bu.
Evet.
Kesinlikle. Peki, e, şu anki faiz politikalarını ve bankacılık sektörüne etkilerini nasıl buluyorsunuz, nasıl görüyorsunuz?
Şimdi şu andaki faiz politikalarına baktığımız noktada aslına bakarsanız e, farklı bir yeni uygulanan programla birlikte e, T L mevduatlarının arttığı, T L mevduatlarının arttığı, e, yabancı para mevduatlarının azaldığı bir döneme girdik.
Hı hı. Hı hı.
E, aynı zamanda e, e, faiz politikaları ile birlikte uygulanan yeni ekonomiyle e, programında sıkı para politikasının verdiği bir takım e, ürünlerin hane halkının ya da bireysel tüketicilerin ya da işletmelerin ulaşamadığını görüyoruz. Dolayısıyla burada bir e, yeniden yapılanma var. Hem bankacılık tarafında hem de müşteri tarafında. Böyle bir e, problem e, ortaya çıktı. E, bankalar tekrar bilançolarını farklı bir şekilde dizayn etmeye çalışıyorlar. Bir dönem baktığınızda özellikle pandemi, pandemi döneminde farklı bir yapı sahiptiler. Şimdi ise baktığınızda daha çok mevduatın, T L mevduatın konuşulduğu, kredi musluklarının halk tabiriyle kısıldığı, e, biraz daha böyle e, iyi müşteri, kaliteli müşteri ve e, e, mevcut e, paranın daha e, iyi, daha kaliteli firmalara veril, verildiği bir döneme girdik.
Hı hı. Kesinlikle. Peki, e, bankacılık sektörünün ekonomik istikrarın sağlanmasındaki rolünü nasıl buluyorsunuz? Ben hani gözlemlediğim kadarıyla e, Türkiye tarafında bankacılık sektörü daha güçlü gidiyor. Sanki daha önceki krizlerden daha ders almış gibi böyle e, dünyaya oranla daha güçlü bir altyapımız var gibi gö- görüyorum. Ben öyle gözlemledim. Hani sizin e, buradaki fikirleriniz nelerdir? Bir de onları alalım.
Ya bildiğiniz, e, sizlerin de bildiği gibi merkez bankaları hükümetin belirlediği para politikalarını yani, e, uygulama anlamında bankalar vasıtasıyla uyguluyor. Dolayısıyla ekonominin istikrarını sağlayan para politikalarının uygulayıcısı bankalardır. E, burada bankalar geçmiş yıllarda özellikle iki bin bir krizinden sonraki yeniden yapılanma sonrası çok güçlü bir temele kavuştular. Şimdi de e, yeni e, sıkı para politikasını çok iyi uyguluyorlar. Merkez Bankası'nın bir takım önlemleri ve bankaların yönetimleri baktığınız noktada e, yoğun bir şekilde e, ekonomik istikrarın, tekrar ekonominin enflasyonu düşürmesine katkı sağlama anlamında uygulamaları çok net bir şekilde sunuyorlar. İşte bankalar aslında e, genel anlamda baktığınızda ekonomik istikrarı nasıl sağlar diye düşündüğümüzde e, bildiğiniz gibi e, fon fazlası olanlarından parayı alıp e, ihtiyaç sahiplerine, birey ve işletmelere aslında finansman sağlayan, onlara kredi verebilen, veren ve ekonomik büyük, büyümeye katkı sağlayan en önemli kurumlar. Dolayısıyla bir ülkedeki e, bankaların e, zarar görmesi, finansal piyasa, piyasaların çökmesi ciddi anlamda bütün ekonominin çökmesi demektir. Dolayısıyla yıllar itibariyle güçlü bankacılık, güçlü karlılıkla birlikte bankalar da buna hazırdı ve e, bu programda e, yoğun bir şekilde e, o, belirlenen e, para politikaları çerçevesinde uygulamalarına devam ediyorlar.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Peki emekli bir bankacı olarak reel sektördeki deneyimlerinizi nasıl değerlendiriyorsunuz? Hangi konularda reel sektörle bankacılık sektörü arasındaki köprüyü kurabiliyorsunuz?
Şimdi e, esasına baktığınızda e, emekli e, esasında baktığınızda şöyle bir şey var. Reel sektörle bankacılık sektörü arasında birebir iç içe gelmiş bir yapı var. Reel sektör e, finans olmadan hiçbir şekilde bir yere gidemiyor. Dolayısıyla finansal yapısı güçlüyse firmaların yaşama şansları var. Mesela dün çok ilginç bir şey oldu. Borsada hizmet, e, borsada işlem gören bir e, ulusal bir firmanın Konkordo'da al, aldığı öğrendik. Konkordo'da aldığını öğrendik. Dolayısıyla buradan çıkarttığım sonuç şu. Esasında reel sektördeki firmaların birçoğunda ulusal bir firma bile finansal tarafını yönetemiyorsa, yönetememişse reel sektörde Anadolu'da birçok firma gerçekten finansallarını yönetebiliyor mu, yönetemiyor mu? Ya da ne kadar sağlıklı yönetebiliyor? Aslında baktığınızda soru bu olmalı. Yani e, burada biz finansçıların, biz bankacıların e, ciddi anlamda reel sektördeki firmalara sağlayacağımız çok büyük katkılar var. Dolayısıyla o köprüleri çok rahatlıkla kurabiliriz. Finansal anlamda çok uzman arkadaşlarımız var e, ve firmalara katkı sağlarız diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, kesinlikle. Peki e, finansal yönetimde bankacılık tecrübesinin getirdiği avantajlar nelerdir? Yani sizin gözlemlediğiniz kritik noktalar nelerdir?
Esasına baktığınızda e, demin e, deminki sorunun ve devam deminki cevabın e, bir devamı olarak şunu söyleyebilirim. E, biz finansçılar, bankacılar sizlerin de bildiği gibi e, uzun yıllar kurumsal firmalarda çok e, üst düzey eğitmenlerden çok üst düzey eğitim, eğitim programlarına tabi kalıyoruz. Çok ciddi eğitimler almış durumdayız. Kendimizi yetkinlik anlamda son derece yetiştirmiş durumdayız. Baktığınız noktada ayrıca eğitimler dışında uygulama anlamında birçok sektörde yüzlerce firmanın değişik mali verilerini, bilançolarını, yapılarını incelemiş duruyor, haldeyiz. Dolayısıyla bizim reel sektördeki, reel sektördeki e, firmalara en büyük katkımız ve etkimiz nasıl olur diye düşündüğümüzde şu olacaktır. Bizler bu tecrübelerimizi reel sektöre e, deki firmalara aktardığımızda aslında reel sektör için özellikle E Y T kapsamında ya da farklı bir şekilde ayrılan bankacılar e, görülmeyen, e, çok da reel sektör tarafından algılanmayan müthiş insan kaynakları potansiyelidir. Bir, e, bir firma düşünün, yeniden yeni bir finansman için bir personel aldı üniversiteden, bunu on yıl, yirmi yıl yetiştirdi. Aynı bankalardaki gibi eğitimlere tabi tuttu. Bunun maliyetini düşün, bir düşünün. Bir de yetişmiş bankacılar var ve reel sektörde hizmet vermeye, çalışmaya, katkı sağlamaya hazır. Dolayısıyla reel sektör için aslında bankacılar e, müthiş bir fırsat, müthiş bir e, şans diyebilirim.
Evet. Peki girişimcilere e, sağladığı en büyük değer nedir ve bu tecrübelere hani aktarımı ne kadar önemlidir? Ve e, karşılaştığınız örnekler var mı bununla ilgili bize anlatabileceğiniz? Neler söylersiniz?
Şimdi aslında e, baktığınız noktada şunu görüyorsunuz. E, birçok firmada e, birçok firmada e, şu yapı var. Daha doğrusu kurumsallaşma yoluna gitmiş, kurumsallaşma yoluna gitmiş, belli bir vizyonu olan, hedefleri olan firmalarda genelde birçok firmada muhakkak bir emekli bankacı ya da bankadan ayrılan bir personel, bir bankacı görürsünüz. Aslında bankacı kavramı belki dışarıdan farklı algılanıyor ama bankacı kavramı yıllarca kurumsal bir firmada çalışmış, organizasyon yapısını, insan kaynaklarını, bilanço yönetimini bilen, insan ilişkilerini yönetebilen, pazarlamayı bile bilen, bilançoyu, mizanı, muhasebeyi bilen aslında e, müthiş bir e, bilgi birikimi olan bir e, insan kaynağı potansiyeli. Dolayısıyla birçok girişimlerde, girişimlerde bankacıları gördüğümüz noktada bu girişimlerin çok daha farklı noktalara doğru gittiğini görüyoruz. Dolayısıyla e, buradaki handikap şu, eğer büyüme ve e, büyüme hedefiniz varsa, kurumsallaşma yoluna gidiyorsanız muhakkak e, profesyonel ekiplerle çalışmak durumundasınız. Türkiye'de de birçok firmada bankacılık sektörünün dışında da çok profesyonel kendini yetiştirmiş tabii ki e, ekipler var, insan kaynakları var ama e, en bilinen ve en yaygın e, Türkiye genelinde her yerde ulaşabileceğiniz aslında bankacılardır. Dolayısıyla girişimciler e, muhakkak yanlarına bir bankacıyı e, almalı ve e, birlikte yola devam etmeli diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Peki gelecekte bankacılık sektörünün reel sektörle daha yakın çalışacağını düşünüyor musunuz? Hangi alanlarda işbirliği potansiyeli var sizce?
Şimdi bankacılık sektörüyle dediniz değil mi? Bankacılık sektörüyle.
Evet, doğru.
Evet, banka. Şimdi e, bankacılık sektörüyle za, e, zaten reel sektör yoğun bir şekilde çalışıyor. Zaman zaman kaçak gületse de aslında muhakkak e, banka olmadan, banka olmadan finansallarını yönetme şansı yok.
Hı hı.
Dolayısıyla e, birçok firma, e, özellikle kurumsal ve belli büyüklüğe gelmiş firmaların finans departmanını kurarak e, buradaki e, banka ilişkilerini yönetme anlamında çok yoğun bir şekilde e, beraber kol kola geziyorlar. E, beraber e, bir yol alıyorlar. Ama maalesef e, Anadolu'da biraz daha KOBİ, biraz daha işletme boyutundaki firmalar e, bu yapıyı, e, bankalarla olan işbirliğini çok algılamış durumda değiller. Sadece ihtiyaç olduğunda kullanabilecekleri, ihtiyaç olduğunda sadece e, hizmet alacakları bir yer olarak düşünüyorlar. E, gelecekte bu işlerin çok daha farklı bir noktaya gideceğini düşünüyorum. Artık finansal e, insanların bankalarının, bankayla olan ilişkileri ve banka yönetimlerinin çok daha önemli olduğunun farkına varacaklarını düşünüyorum. Ve bankasız bir e, büyüme, bankasız bir iş yapma, bankasız bir finansal yönetimin olmayacağını kesinlikle anlayacaklarını düşünerek e, her geçen gün e, buradaki e, iç içe girme, giren yapının daha da böyle bir bütünleşeceğini düşünüyorum.
Evet. Peki aynı zamanda finansal danışmanlık, eğitmenlik ve mentörlük, e, tarafınız da var gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Bunlarla ilgili de biraz bilgi verir misiniz? Belki, e, sizi izleyen izleyiciler, firmalar da merak ediyordur. Neler yapıyorsunuz? E, nasıl yardımcı oluyorsunuz? Biraz bunları da bir dinleyelim sizden.
Aslında biz yola çıktığımız noktada finansal danışmanlık anlamında şunu gördük. Banka tarafında e, uzun yıllar bankacılık yaptığımızda firmaların finansal anlamda çok e, bilgi birikimlerinin olmadıklarını, e, yanlış kredi kullandıklarını, finansallarını yanlış yönettiklerini e, ve bu tarafa çok önem vermediğini gördük. E, firma patronları çok iyi satış yapabiliyorlar, çok iyi üretim yapabiliyorlar, çok iyi yatırım yapabiliyorlar. E, fakat yaptıkları finansal bir hata, yaptıkları bir nakit akış hatası sonrasında gerçekten yıllarca emek verdikleri firmalarının bir anda yok olduğunu görüyorlar. Baktığınız noktada da en büyük problemin finansal finansallardan kaynaklandığını görüyorsunuz. Nakit akışından kaynaklandığını görüyorsunuz. Sonuç itibariyle bir fabrika, bir işletme zarar ettiğinde çok hızlı bir şekilde o departmanını kapatabiliyor ya da o üründen vazgeçebiliyor. Ama nakit akışını bozduğunda, alacak e, borç ödeme vadesini ayarlayamadığında, e, bankalardaki limitlerini düzgün kullanamadığını ya da e, Kredileri, yatı, e, işletme kredisi yerine yatırım kredisi, yatırım kredisi yerine işletme kredisi gibi e, kullanması gerektiği kredileri doğru kullanamadığı noktada büyük problemler yaşadığını gördük. Bizler emekli olmadan önce de e, firmalarımıza zaman zaman bilanço üzerinden ve muhasebeler, e, muhasebecileriyle toplantı yaparak, yaparak finansalları konusunda bilgi vermeye çalışıyor. Bir takım e, finansalların düzelmesini, doğru kredi kullanmasını, e, finansallara doğru işlenmesini e, şeklinde yorumlar ve tenkitler ve e, tespitler yaparak firmaları yönlendiriyorduk. E, emekli olduktan sonra e, tabii e, piyas, e, firmalarımızdan da talep vardı. E, biz de bu alanda çok uzmanlaşmış, bu konuda yıllarca eğitim almış e, insa, e, eski bankacılar olarak bu alanda kendimiz e, hizmet verip e, firmalara faydalı olmaya e, başladık, çalışmaya başladık. Esasına baktığınızda firmanın e, yaptığımız işlemlerin en önemli e, konusu şu. Öncelikle bir doktora gittiniz ve doktor sizin hastalığınızı bilmiyor. Ama bir takım bir teşhis yapıyor, bir check-up yapıyor. Biz aslında öncelikle firmanın bir check-up'ını yapıyoruz. Finansal kalemde, mali verilerde gerçekten bizleri rahatsız eden, firmaları rahatsız eden kalemlerin tespitiyle birlikte firmaların bu anlamda üç aylık, altı aylık, e, mümkünse bir yıllık nakit akışlarını, e, nakit akışlarını düzenleyerek firmanın öncelikle nakit akışı tarafına odaklanıyoruz. Daha sonra banka ilişkilerini yönetmeye çalışıyoruz. Tabii bizler yıllarca masanın arka tarafındaydık. E, banka sektörünün çok iyi biliyoruz. Banka dilini çok iyi biliyoruz. Sektördeki uygulamaları biliyoruz. Mutfağı biliyoruz her şeyden önce. Bankacı, bankacılık sektörünün mutfağını biliyoruz. Dolayısıyla bizler de e, bu kapsamda firmaların e, bankalarla olan ilişkilerini yöneterek, hem finansallarla hem bankalarla olan ilişkilerini yöneterek firmaların e, firma sahiplerinin ya da patronların gerçekten asıl işleri olan üretim, pazarlama ya da e, kendi faaliyet alanına zaman ayırmasını, orada yol almasını sağlıyoruz. Haftalık ve aylık raporlamalarla da firmayı aydınlatarak burada aldığımız e, yolu, yaptığımız e, çalışmaları firmaya çok rahatlıkla e, raporlayabiliyoruz.
Evet, çok güzel. Peki bunları yaparken böyle yavaş yavaş programın sonlarına doğru da yaklaşıyoruz. Bunları yaparken firmalarda gözlemlediğiniz en büyük sıkıntılar, sorunlar ne? Onlara tavsiyeleriniz ne? Ve aynı zamanda yolu finanstan geçecek gençlere belki e, buradan geriye dönüp hani e, ne tavsiyelerde bulunursunuz? Görüşlerinizi de almak isterim.
Bir kere şu var, e, şunu net söyleyeyim. E, firmalar, öncelikle şunu söyleyeyim. Firmalar hala dışarıdaki bankacıların farkında değiller. Gerçekten dışarıda binlerce bankacı var ve çok yetkin, çok e, kendilerine fayda sağlayacak bir insan kaynağı var. Ve bunlar çoğu genç emekli arkadaşlar. Dolayısıyla e, bir bankacı aldığında as, aldığınızda aslında belki de beş kişilik bir e, kişi alıyor. beş kişilik bir e, insan kaynağı alıyorsunuz. Bankacı organizasyonu biliyor, bankacı muhasebeyi biliyor, bankacı insan kaynaklarını biliyor, bankacı finansı biliyor. Aslında bankacı size üçüncü göz olarak o kadar büyük katkı sağlıyor ki, dolayısıyla bu firmalar özellikle etrafında yetkin, düzgün, emekli olan bankacılarla muhakkak iletişim halinde olsunlar. Gerek gerek kendi kadrolarına, gerekse dışarıdan finansal e, danışmanlık şeklinde e, hizmet alabilirler. Eminim üç ay sonra, altı ay sonra aradaki farkı, kendilerine sağladığı katkıları çok çok net olarak göreceklerdir. Finans alanında e, çalışmak isteyen genç arkadaşlarıma da şunu söyle, söylemek istiyorum. Öncelikle e, bankacılık çok keyifli ve zevkli bir meslektir. İnsan ilişkileriniz iyiyse, insanı seviyorsanız, hizmet etmeyi seviyorsanız, e, farklı sektörlerde, farklı fabrikalarda, farklı türdeki insanlarla görüşmek istiyorsanız, tanımak istiyorsanız, bilgi daracınızı doldurmak, e, ufkunuzu genişletmek istiyorsanız muhakkak bankacılık yapın diyorum ben.
Çok güzel anlattınız. E, finansa da bir bankacı gözüyle e, çok güzel noktalara temas ettiniz. Bizi aydınlattınız. İyi ki katıldınız. Çok çok teşekkür ediyorum değerli bilgiler için sizlere.
Ben çok teşekkür ederim. Dilek Hanım, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne demek? Bir e, tekrar ilerleyen programlarımızda sizlerle bir araya gelmek isteriz Bayram Bey. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de memnun oldum. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Evet, sevgili izleyicilerimiz, bugünkü Finansal Sürdürülebilirlik programımızın sonuna geldik. Değerli konuğumuz Sayın Bayram Koçsoy ile ekonominin ve finansın güncel zorluklarını, bankacılık sektörünün reel sektöre katkılarını ve gelecekteki işbirliği potansiyellerini derinlemesine ele aldık. Bankacılık sektörünün ve tecrübelerinin reel sektörde nasıl bir fark yarattığını, bu tecrübelerin nasıl değerli bir bilgi aktarımı sunduğunu dinlemek gerçekten ilham vericiydi. Bu programın gerçekleşmesinde büyük katkısı olan sponsorumuz Rola Lojistik'e bir kez daha çok teşekkür etmek istiyorum. Ve siz değerli izleyicilerimize bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki programımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, Loji T V'de kalın, bizi takip edin.